Para trafiği var Türkiye'den dışarıya. Kripto para. Dolayısıyla bunun bir düzenlemeyle giden para geliyor mu gelmiyor mu? Kripto para alımına gidiyor. Nereye gittiğini bilmiyorsunuz.
Merkez Bankası Başkanı'nın bu sözlerle güvensizliğine vurgu yaptığı kripto varlıklara yönelik düzenleme taslağı hazır. Kripto para platformları belirlenen kurallara göre hareket edecek. Kurallara uymayanlara ceza ve yaptırım uygulanacak.
Platformlar mutlaka alım satım işlemleri yapanların bilgilerini MASAK'la paylaşacaklar. MASAK'ın her türlü bu platformlar üzerinde denetim yetkisi var.
Uzmanlar yapılan düzenlemeyle devletin kripto varlıkları hukuki varlık olarak tanıdığını belirtiyor.
MASAK kapsamında 3 temel ilke olan müşterinin tanınması, şüpheli işlem bildirimi ve devamlı bilgi verme yükümlülükleri var. Bu yükümlülüklerin kapsamında kripto paraları aldılar.
Düzenleme kripto varlıklara kısıtlama getirmiyor. Amaç yasa dışı kullanımının engellenmesi. Kripto paralara yönelik düzenlemeyle risklerin önüne geçilmesi hedefleniyor.
Yasa dışı bir işlem yapmıyor ise endişelendirecek bir durum yok. Amaç, tekrar söylüyorum, terörizmin finansmanı ve suç gelirlerinin aklanmasının engellenmesi.
Platformlar şüpheli işlem yapanları MASAK'a bildirmekle yükümlü. 10 bin liranın üzerindeki işlemlerde 10 gün içinde MASAK'a bildirilecek.